Bir tepsi baklavadaki ceviz A miktar ise tamamı 12A. Bir tepsi burmanın içerisinde ceviz miktarı B ise tepsinin tamamı 10B olacaktır. 6 tepsi baklavadaki ceviz ve 4 tepsi burmanın içindeki ceviz aynıymış. Buradan A'nın 2K, B'nin de 3K oranına sahip olduğunu anlarız. Şimdi 6 tepsi baklava 6 çarpı 12A artı 4 tepsi burma 4 çarpı 10B ifadesinin 264 olduğunu biliyoruz. Burada A ve B yerine K değerlerini yazarsak 144K artı 120K eşittir 264 bulunur. Topladığımızda K'nın değerinin 1 olduğunu anlamış oluruz. Yerine yazarsak A değerinin de 2 olduğunu görürüz. 6 tepsi baklavada 6 çarpı 12A kadar ağırlık bulunur. A'nın değerini de buraya yazdığımız zaman sonucun 144 olduğunu görürüz ki cevap E şıkkıdır.